Herkese selam. Bugün haftanın yorgunluğunu atmak için e, ormana geldik. Polonezköy Ormanı'na. Geçen hafta çok yağmurlu olduğu için insanlar da çok fazla dışarı çıkmadığı için bu hafta aşırı bir kalabalık var. İnsanlar da ne yapsın tabii, gidecek yerleri yok. Her geçen gün doğa elimizden kayıp gidiyor, daha azalıyor. Daha çok inşaat, yol yapıyoruz. Katlediyoruz ormanları. Nasıl gidiyor?
İyi, aynı fikirdeyim. Burada oturduğumuz yarım saat içerisinde hiç insan görmemek. Tabii biz biraz insanların yürüme yolundan dışarı, yani başka bir rotaya girdik. O yüzden görmüyoruz doğal haliyle.
Hı hı.
Bizi mutlu etti. Yani insan görmeyi istememek de varmış şu hayatta. <laughs> Çok kalabalığız.
Ya demin demin bir tane soru sordum. Ya dedim hani bir yola girdik burada, hani böyle hani gizli bir orman yolunu, biraz daha zor diğer yollardan. Oturuyoruz, insan görmedik. Ya dedim ben de dedim bir anormallik mi var acaba? Hani insanlardan bu kadar uzaklaşmak istemek, yani kimseyi görmemek istememek, görme, görmemek, değil mi?
Görmeyi istememek, evet.
Görmeyi istememek doğru kelime bu. Normal mi diye sordum. O da normal dedi. Çünkü yaşadığımız yerler o kadar metropolün içinde olduğu için bir yere de gidemiyoruz. Ee, o yüzden de bu hafta sonlarını ufak tefek kaçamaklarla bir yerlere giderek, ama artık A V M işte ne bileyim toplu olan alanlar değil de daha çok doğaya kaçmak daha mantıklı ve sağlıklı geliyor. Ama bunun için de herhalde İstanbul içi değil de işte en yakın e, Bolu olur, Sakarya olur, Bursa olur. Buralara gitmek daha sağlıklı galiba.
Bence de.
Gidelim mi Uludağ'a?
Gidelim.
İki hafta sonra falan.
Gidelim. Beni zirveye yürüt.
Aynen.
Çıkar.
Şöyle iki bin beş yüz metrede bir kahve keyfi yapalım seninle. Belki ayı görürüz yolda. Ayı izleri görürüz. Ayı göremeyiz de kurt izleri görürüz.
Çok görmek istemiyor gibiyim ben ama.
İzini görürsün sadece ve o zaten senin geldiğini anlar. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Olur. Sen korursun bizi.
Yani gücüm yettiğince yaparım bir şeyler. Bir karate yaparım ayıyı. <laughs>
Boğuşuyormuşsun sen. Ben videoya çekiyormuşum sizi.
Allah korusun ya, nasıl boğuşacaksın ki onunla?
Küçük ayıysa tabii.
Küçük ayıysa evet.
Sen böyle yapıyormuşsun. Wow, wow. <laughs> Senin sesin var ya öyle.
Değil mi?
Şey, Caner'in yeteneği var. Animal sesler çıkarabiliyor. Aslan sesi falan.
Hı hı.
Bir tane yapsana.
Yok ama şeyde Bursa'da hayvanat bahçesine gittik.
Bir tane yap.
Aslanlar böyle yatıyordu, insanlar bakıyor. Bir kükredim. Hepsinin kafa döndü bana bakıyor.
Aslanlar bayağı ileride. Biz göremiyoruz aslanları.
Hı hı.
Hani istiyoruz ki biraz daha yakından görelim vesaire. Hani ya da bize dönsünler istiyoruz. Kıçları dönük yatıyor aslanlar ta ileride.
Hı hı.
Ha, Caner de şimdi görecek ya onu illaki.
Hı hı.
Oradan gitti. Falan yaptı.
Hadi bir tane, hadi bir tane yapayım, sen tut.
Bir tane yap ne olursun.
Bak şimdi geliyor. <clears throat>
Bir şey söyleyeceğim, hayvanlar. Hayvanlar yok değil mi etrafta burada? Öyle hayvanlar.
Varsa da uzaklaşmışlardır zaten şu an.
Bence de.
<laughs> Ne oluyor diye.
Bunu bir yaptı. Bu sesi bir yaptı Caner.
Hı hı.
Aslanlar böyle döndüler, bize <laughs> bakıyorlar.
Aynen.
Çevirdi yani hayvanın kendisine. Helal olsun, ne diyeyim.
Aynen. Hepimizin var kendince yetenekleri. Yaklaşık tam iki kilometre olmuş. Şurada bir tane kütük gördüm güzel. Biraz üstünde oturalım, dinlenelim. İyi olmaz mı?
Bence çok iyi olur.
Aynen burası. Ben şöyle otur istersen. Ben de böyle otur. İyi geldi. Evet. İnsan vücudundaki kaslar, e, omurgası, sinirleri, bağ dokuları, ligamentleri aslında hepsi e, doğada yürümek için tasarlanmış. E, bizim atalarımız, dedelerimiz Hiçbiri böyle asfalt yollarda e, yürüyüp hayatlarını geçirmemişler. Hep dağlarda, ormanlarda yürümüşler. Böyle olduğu için de baktığınız zaman çoğunda bir bel ya da sinirle alakalı bir rahatsızlık da olmamış. İnsan vücudu aslında bu engebeler, bu inişler, çıkışlar, çukurlar, bunlar aslında insan vücudunu daha da şey tutuyor, diri tutuyor. İşte ayağındaki, bileğindeki, işte aşil tendonun olsun, bacak kasların olsun, kalçan, hepsi ona göre çalışıyor. O yüzden arada bir doğaya gelip doğada bozuk zeminlerde yürüyüş yapmak insan vücudunu gerçekten tamamlayıcı bir egzersiz olabilir yani. Bunu öneririm size. Evet, böceğin rengi sanki spreyle boyanmış gibi.
Bir adı var mı acaba?
Böyle şey, sprey böceği. Evet, burası da bir domuz çukuru. Domuzlar buraya gelip <laughs> banyo yapıyorlar. Üzerlerini çamurla buluyorlar. O çamur da onları hem serin tutuyor hem de üzerlerindeki böceklere vesaire pirelere karşı koruyor. Şurada zaten ayak izleri de var. Görüyorsunuzdur. Küçük küçük göz göz. Girmişler burada, takılmışlar. Evet, birkaç tane ağaç varmış gibi gözükse de aslında tek bir köke bağlanmışlar. Böyle değişik bir görüntü olmuş. Tam böyle Game of Thrones tahtı gibi. <laughs> Şu Evet, yaklaşık bir sekiz kilometre yürüdük. Öğlen oldu. Şimdi insanlar gelmeye başladı. İstanbul içinde bu aktiviteleri yapacaksanız mutlaka mümkün olduğunca erken uyanın ve erken başlayıp erken bitirin işinizi. İyi geldi. Bu beni herhalde bir hafta götürür. Size de öneririm. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi hafta sonları şimdiden.